Şimdi son başlık, sürenin sonuna geldik haftanın ilk programında. Asgari ücret maratonu başlıyor artık. Merak ediliyor. Haftalardır konuşuluyor aslında. Rakamlar ufak ufak ortaya çıkmaya başladı. Şimdi 2024 yılı için asgari ücret zammının 6 aylık enflasyon rakamlarının altında olmaması bekleniyor. Şimdi bu son 6 ayda 37.8 olarak kaydedilecek. Yani dolayısıyla eğer öyle sadece o baz alınırsa enflasyon zammı ile birlikte asgari ücret 15.700 lirayı aşıyor. Şimdi yine yılbaşında emekliler, memur maaşlarındaki artış oranı gözetiliyor. Bu durumda asgari ücret 17.000 lira bandını aşabilecek. Pazarlıklarda Türk İş'in söylediği bir şey var. Geçim araştırması önemli. Oradaki araştırmada Kasım ayı sonuçlarına göre 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı 14.025 lira. Türk İş de öyle demişti. 14.025 liradan başlarız oturup, hani minimum demişti.
Hı hı.
Ama bu rakamın dediğim gibi artabileceği belirtiliyor. Beklenen rakam 15.700 ile 17.000 liralar arasında ki 17.000 de bu arada ciddi ciddi konuşuluyor. Tabii bunun bir de işveren boyutu var. Böyle bir durumda işverene maliyeti 30.000 lira civarını buluyor. O nasıl olur? Onu çok bilemeyeceğim. 17.000 lira olursa, eğer asgari ücret 17.000 lira civarı olursa bu defa bu beyaz yakalılar dediğimiz işte özel sektörde çalışanlar ne olacak? 17.000 lira asgari ücret olursa orası nasıl dönecek? Bir muamma. Göreceğiz ama 15.700'ün altında olmayacağı konuşuluyor. Onu söylemiş olayım. Bununla ilgili senin var mı bildiğin bir şey, duyduğun bir şey?
Ya şöyle, belli noktalarda 16-17 bandı konuşuluyor. Yani şeyli, ne derler, küsürlü. Şundan dolayı hep işte Cumhurbaşkanı'nın son 2 senede yaptığı zamlara bakıldığı zaman, yani Cumhurbaşkanı derken hükümetin yaptığı zamlara bakıldığında hep %100'e yakın, %100'e diyorum, özür dilerim, %50'ye yakın bir orandan bahsediyoruz. Özür dilerim, %100, %100, %100. Özür dilerim çünkü hep iki zamma döndü ya, kafam o yüzden karıştı.
Evet, evet.
%100'e yakın zam yapıldı yılbaşından yılbaşına. Bak, hep onu görüyoruz. Son özellikle 3-4 senedir. Şimdi geçen sene bu zaman yapılan zam öyle bir veri sunuyor bize. Nedir? Geçen sene 8500 liraydı. Yanlış hatırlamıyorsam. 8500 liraydı. Şimdi onun iki katına yakın. Bak daha önce de işte 2000 bilmem 800'den 5600'e çıkartıldı. 5600'den bir sene sonraki 11.000 küsür oldu. Yine Ocak'tan Ocağa işte 8500'den 16 küsür 17 küsür olabilir diye bir şeyden bahsediliyor. Ve bu tabii ki bunun birçok şeyi var. Dediğim gibi enflasyon artışı, bilmem şu bu falan, başka başka veriler, geçim standartlarını yükseltme falan. O açıdan benim de kulağıma gelen 16-17 bandı olacak. Yani 15.700 değil de 16.700 veya 800 olabilir.
Evet.
17.100 olabilir diye ben bir duyum aldım. Ama tabii ki kesin kararı hükümet verecek sonuçta.
Evet. Peki bakalım göreceğiz.
Ama şunu da söyleyelim. Enflasyonu durduramadığınız sürece hiçbir anlamı kalmayacak. Bu sene böyle bir hedeften bahsediliyor.
E tabii canım, yani o zaman
Sayın Cumhurbaşkanı bir zam yapılacak dedi.
asgari ücreti arttırıyorsun. Memura emekliye zam mı veriyorsun? İşte ondan sonra fiyatlar yerinde durmazsa bir manası yok.
Tabii.
Bak bugün valinin açıklaması vardı İstanbul Valisi'nin, gördün mü onu? 822 tane ekmek fırınına ceza. Adamlar kafalarına göre İstanbul'da.
Ya.
İstanbul Valisi'nin açıklaması 822 fırın az da değil.
Ya.
Adamlar kafalarına göre ekmek fiyatı belirliyor abi. Bir yerde 8 lira, bak bir yerde 70 lira. Vallahi 70 liraya kadar ekmek var yani. Ya burası da öyle. Mesela benim yaşadığım bölgede de öyle. Bir yere gidiyorsun 9 lira, bir yere gidiyorsun 15 lira. Ya nasıl bir şey bu kardeşim?
Tabii.
Ya bunlar böyle olduğu sürece sen istediğin kadar zam ver. İstediğin kadar zam ver.
Nasıl engelleyeceksin abi?
Yerinde durduramıyorsun.
Nasıl engelleyeceksin? Serbest piyasa.
Abi bak hep konuşuyoruz. Ne demek nasıl engelleyeceksin? Ya bunun denetimini yapmıyorsun. Doğru dürüst yap bu denetimi. Bak yaptığın zaman 822 tane fırını yakalıyorsun işte. Marketleri konuştuk biliyorsun haftalarca.
Hayır, adam dedi ki, şu anlamda söylüyorum.
Bunları
Adam dedi ki sana, başka bir tartışma konusu açmayalım. Hatta yarın belki devam ederiz, bunu da konuşuruz da.
ederiz ederiz. Şimdi vakit doldu da.
Dedi ki kardeşim dediğin gibi ben bu ekmeği işte kaç liradan satıyorum? Normalde işte 8-9 lira tavsiye ediliyor ya misal. Ondan sonra ben 8 liraya alıyorum kendi bakkalımda. Ondan sonra dedi ki adam, ben dedi kullandığım malzeme şunlar şunlar şunlar. Benim masrafım 12 lira. 15 lira. Sen bana cezayı kestin. Gitti başvurdu. Dedi ki serbest piyasa ekonomisi, benim de masrafım şu. Ne yapacaksın?
Bak o dediğin başka bir şey. Ekmek dediğin abi unu belli, bilmem nesi belli. Tamam sen tahıllı bilmem neli ekmek yapıyorsundur. O başka bir şey. Zaten onun fiyatı farklı. Ne bileyim ekşi mayalı bilmem ne yapıyorsundur. O başka. Standart ekmekten söz ediyoruz ya. Yani gramajı belli, bilmem nesi belli.
Ne olacak?
Ya bu kadar uç olamaz ya. Uçurum olamaz yani. Neyse pek çok üründe var bu.
Ben bunu desteklediğimden değil bu arada, onu da söyleyeyim.
Bak geçen sene, geçen sene demişim, özür diliyorum, düzeltiyorum. Hafta sonu bir şey denk geldim. Sadece onu söyleyeyim, kapatırız sonra. Bir tane şampuan alıyorum ben. Sürekli kullandığım bir şampuan. Markasını vermeyeyim şimdi. Abi bir markete gittim 120 lira. Aynı şampuan bak. Gözlerimle gördüğüm şeyi söylüyorum.
Bir markete gittim.
Bir markete gittim 102 lira. İnanmayacaksın, aldığım yerden 60 liraya aldım. Nasıl iş bu?
Ya, ya.
Aynısı aynısı. 60 liraya aldım.
Sana söylediğim olay o.
Bir yerde 120, bir yerde 102, bir yerde 60 lira.
Belki ekmekte farklı olabilir de. Aynen.
Nasıl bir şey abi?
Şimdi benim bunu desteklediğimden değil, sen biliyorsun zaten.
Tabii tabii tabii.
Burada serbest piyasayı sorgulamak lazım.
Evet evet doğru söylüyorsun. Sonra haklısın, haklısın. O başka bir tartışma boyutu, detaylı bir boyutu.
Tabii tabii.
Konuşuruz.